Edirne Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sezai Irmak, kentte 220 gram ekmeğin 15 liradan satışının devam edeceğini söyledi. Geçtiğimiz ay Edirne'de mahkeme 15 liradan satılan ekmeğin zam kararını iptal etmişti. Edirne Ticaret ve Sanayi Odası Meclisi, kentte 220 gram ekmeğin 15 liradan satışına devam etme kararı aldı. Edirne Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sezai Irmak, Edirne'de ekmeğin kilogramının 68 liradan satışının devam edeceğini, 68 lira fiyatın Türkiye ortalamasının altında bir rakam olduğunu kaydetti.
Ekmekle ilgili bir mahkeme süreci yaşandı. Fiyat tarifesinden sonra bir komisyon, itiraz komisyonu kurulmuştu. İtiraz komisyonu tarifenin lehine sonuçlandı. Valilik konuyu mahkemeye taşıdı ve fiyat tarifesi iptal edildi. Ancak Sayın Valimizle yaptığımız görüşmede mevcut durum değerli aradan epey bir zaman da geçti. Yeniden fiyat tarifesi oluşturduk ve dünkü meclisimizden o fiyat tarifesi geçti. Ekmek 220 gram 15 lira olarak devam edecek. Ekmeğin kilosu 68 lira. Birçok ilde 75 liradan yeni tarifeler verildi ama biz eski tarifeden uygulamaya devam ediyoruz. 1 kilogram ekmeğin fiyatı Edirne ilinde 68 lira. Yani Türkiye ortalamasının altında bir rakamla devam ediyoruz.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
3-5 ay sonra durum ne gösterir? Fiyatlar yukarı giderse buğday fiyatları, un fiyatları yeniden değerlendiririz. Şimdilik yılbaşından beri süre geldiği gibi 220 gram ekmek 15 liradan satılmaya devam edecek. Mahkeme kararından sonra yeni fiyat tespiti yapıldı. 220 gram 15 olarak yeniden onaylandı. İki defa Ticaret Bakanlığımıza gitti, yazı geldi. Zaten valilikle bir koordineli olarak bu işlemi yaptık. Esnaf odasının da haberi ve bilgisi var bu konudan. Hem onlara bağlı hem bize bağlı fırınlar 68 liradan ekmeğin kilosunu satışa devam etmekteler.